Bel fıtığı ve dar kanal hastalarında tabii son on beş ila yirmi yılda açık cerrahide tekniklerin gelişmesi ve endoskopik cerrahinin gelişmesiyle birlikte kapalı yöntemler oldukça büyük gelişim gösterdiler. Ancak günümüz teknolojisiyle artık bel fıtığı ve dar kanal hastalarının çok büyük bir kısmını biz herhangi bir açık ameliyata göndermeden tedavi edebiliyoruz. Özellikle E, ameliyat korkusu olan, ameliyat olmamak için e, uzun süre kaçmış olan, e, doktora gitmekten çekinmiş olan hastalarda e, fıtıkla birlikte ciddi kireçlenmeler ve bunun sonucunda da kanal darlıkları meydana geliyor. Tabii aradan geçen e, zamanla birlikte hastalar artık ağrılarına dayanamaz hale gelip doktora gittiklerinde de e, kanal darlıkları, e, kireçlenmeler ve fıtıklarla birlikte ciddi ameliyat riskleriyle veya ameliyat durumlarıyla karşı karşıya kalıyorlar. Biz bu tür hastaları değerlendirdiğimizde tabii bir cerrahi için kesin kriterlerimiz var. Ağır sinir hasarı olmaması en önemli kriter. Ancak bel ağrısı veya bacak ağrısı açık ameliyat için veya bir vida ameliyatı için kesin kriter değil. Hasta eğer yüzde yüz açık ameliyatlık değilse biz bu hastaların hem fıtıklarını küçültmeyi başarabiliyoruz, hem fıtıkları küçülterek daralmış olan sinirlere ciddi baskıya sebep olan kanalı genişletmemiz mümkün olabiliyor. Hem de kireçlenme dar kanalın önemli bir parçası, e, kireçlenmeyi de tedavi edip hastanın ağrılarını ortadan kaldırarak günlük yaşam kalitesini çok hızlı bir şekilde ayağa kaldırabiliyoruz. Bu tarz hastalar e, her zaman e, çok hızlı bir e, tedavi bekliyorlar. Ancak şunu hiçbir zaman unutmamak lazım. E, çok uzun yıllar bel fıtığı, kireçlenme ve kanal darlığı ile mücadele etmiş bir omurgada kaslar da son derece yorgun ve hasarlı olabiliyor. Biz gerekli tedavileri yapıp fıtıkları küçültüp kanalı e, rahatlattıktan sonra e, iyileşme süreci e, bekliyoruz. Bu süreçten sonra da hastalarımızın bir kısmına ciddi fizik tedavi, omurga rehabilitasyonu yapmaları e, ve rahatlıklarını arttırmaları e, için tavsiyelerde bulunuyoruz. Bel fıtığı ve kanal darlığı olan hastalarda e, işlemleri biz e, her daim ameliyathane şartlarında cerrahi sterilizasyon e, altında uyguluyoruz. Bu işlemler kesinlikle e, basit işlemler değiller.
E, ve uygulanırken e, çok ciddi titizlik gerektiren, e, mutlaka ve mutlaka ameliyathanede e, uygulanması gereken işlemler. Uyguladığımız bütün işlemler e, cerrahi dışı işlemler. E, bütün işlemlerimizi biz görüntüleme altında e, skopi dediğimiz, C kollu skopi dediğimiz e, bir çeşit e, X-ray görüntüleme e, cihazı. Bununla birlikte eğer ihtiyacımız varsa ultrasonografi veya diğer görüntülemelerle birlikte, bazı hastalarda tomografi ile birlikte uygulayabiliyoruz. E, işlemler ortalama hastanın ihtiyacına göre e, ortalama bir saat civarında sürer. İşlem esnasında hastalarımız genel anestezi, yani narkoz almazlar. E, hastalarımızın büyük bir çoğunluğu ameliyathaneye girmeyi çok e, hoş karşılamadıkları için, ki bu gayet doğaldır. Sedasyon dediğimiz gece uykusuna benzer hastaların rahat ettiği ama narkoz dışı e, uygulamayla hastaların bu huzursuzluğunu da hızlı bir şekilde gideririz. E, bu bize işlemden hemen sonra hastayı uyandırma ve hemen taburcu etme şansını da sağlar. Böylece hem hastalarımız güvenli bir ortamda e, mümkün olan en yüksek başarı seviyesiyle işleme alınır, hem de mümkün olan en kısa sürede taburcu olup evlerine gidebilirler. Özellikle altmış beş ya da yetmiş yaş üstünde çok uzun zamandır bel problemi yaşamış hastalar e, maalesef ağrının yaşla ortaya çıkan ve bununla yaşanması gereken bir problem olduğunu düşünüp e, hatta buna ikna edilip buna katlanmak zorunda kalıyorlar, kalabiliyorlar. E, biz bu tarz hastalarımızın ağrıyla yaşamak zorunda olmadığını çok net bir şekilde söylüyoruz. E, bu tarz hastalarımızda mutlaka e, şeker, tansiyon veya kalp problemi gibi çeşitli sağlık problemleri de e, sıklıkla görüyoruz. Böyle hastalarımızı bir M R değerlendirmesi ve fizik muayeneden sonra diğer sağlık problemlerine, kalbine, tansiyonuna, şekerine herhangi bir şekilde negatif etkisi olmayacak, zarar vermeyecek şekilde e, işleme alabiliyoruz. Bu işlemleri başarıyla, sağlıkla uygulayabiliyoruz. Özellikle yaşlı hastalarımızın yaşam kalitesini yükselterek onların günlük hayata ağrısız, rahat bir şekilde çıkmalarını sağlayabiliyoruz.